Tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu alan bilgisi videosu paylaşmayalı. Çok izlendiğini fark ettim. İstek de var. Hemen çekmeye başladım ben de sizler için. Bu videomuzun konusu The Communicative Approach, yani iletişimsel yaklaşım. Diğer bir adı Communicative Language Teaching, CA olarak da görebilirsiniz sorularda. Learning Theory açısından bilinen şu teoridir bu teoridir anlamında pek bir şey bilinmiyor. Etkinlikler sadece real communication, gerçek iletişim içerme yönünde. Dil öğrenme sürecini destekleyen anlamlı öğelerle öğrenilir gibi bir yaklaşımdan bahsedebiliriz. Arkasındaki dil teorisi dil iletişim içindir der bu yaklaşım. Dil öğretmenin amacı iletişimsel beceri, yani communicative competence geliştirmektir. Dili toplumsal, sosyal bağlam içerisinde uygun bir şekilde kullanmak çok önemlidir. Bu edinilmelidir. Videoyu durdurup anahtar kelimelere bakabilirsiniz tekrardan. Evet, bu yaklaşımda dil nedir? Dil bir anlam ifade etme sistemidir. Karşılıklı iletişim ve etkileşim için bir işleve sahiptir. Ana işlevi budur aslında. Dilin yapısı onun işlevini yansıtmalıdır. Amaç da iletişimsel olmalıdır. Bu dil içindeki birimler sadece gramer birimleri değildir. Fonksiyonlar, işlevler de çok önemlidir. Communicative Approach benimseyen bir kitapta Grammar Vocabulary'nin yanı sıra function bölümleri de görürsünüz arkadaşlar. Dikkat edin kitapları incelerken. Kültür tabii ki insanların günlük yaşamında en önemli şeylerden bir tanesidir. Bu aspect, yani bir açısı, bir öğesidir. Örneğin kültürün içerisinde sözlü olmayan iletişimi destekleyen davranışlar vardır, mimikler vardır, yüz ifadeleri vardır, beden dili vardır. Bunlar kültürden kültüre değişir. Yine durduruyoruz. Öğretmenin rolü facilitator, yani harekete geçirendir. O sınıfın öğrencilerden ziyade etkinliklerin yöneticisidir. Bir danışman, bir gözlemci, öğrencilerin performansının gözlemcisi olarak davranır sınıf içerisinde. Öğrencinin rolü de doğal olarak burada iletişim kurmaktır. Onlar da anlamı iletişim çerçevesinde müzakere etmek, anlama ulaşmaktır öğrencilerin amacı. Öğrenciler aslında kendi öğrenmelerinin sorumlularıdır. İletişim genelde öğrenci-öğrenci arasında gerçekleşir.
Bunu sağlamak için grup çalışması, ikili çalışma, grup tartışmaları, projeler yapılabilir. Kelime öğretirken anlam önceliklidir. Anlam görsel yardımlarla, gerçek objelerle, modellerle ve bağlam içerisinde öğretilmelidir. Bağlam belki de Communicative Approach'un en önemli kelimelerinden bir tanesi. Gramer öğretimi yok mu? Var. Ancak işlev açısından işte yani dışarı giderken, birini davet ederken veya bir teklifte bulunurken nasıl kullanırsınız o yapıyı, o anlamda öğretilebilir. İzin isterken örneğin may I go out'ta direkt may konusu işliyoruz denmez de asking for permission diye başlanır derse. Farklı formların çünkü farklı işlevleri de olabilir. Mesela can farklı işlevlerde şu şekilde kullanılabilir. I can lift this chair, the ability. It can rain today, the strong possibility. Can I use your telephone, the asking for permission. Bunlar farklı fonksiyonlar. Yani şu tarafı temel alarak değil de bu tarafı temel alarak dersler ve kitaplar hazırlanır. İşlevler açık şekilde öğretilir. Dil bilgisi açıklamaları istenirse açık bir şekilde verilebilir ama daha çok işlevlerin içerisinde öğrencinin bunu edinmesi beklenir arkadaşlar. Evet, iletişimsel yaklaşımda materyaller otentik, yani gerçek dünyadan olmalıdır. Gazete olabilir, gerçek şarkılar olabilir, kısa hikayeler, reklamlar olabilir. İletişimsel etkinlikler, information gap gibi. Information gap'te bir taraf bilgiye sahip, diğer tarafta o bilgi yok. Birbirlerinden o bilgiyi alıp tamamlıyorlar. Opinion gap'te fikirlerini bu sefer var olan bir bilgi değil de kafalarındaki fikirleri almaya çalışıyorlar birbirlerinden. Bu şekilde iletişim gerçekleştiriliyor. Resimler ve başka görseller de bu anlamı desteklemek, iletişimi desteklemek amacıyla kullanılabilir. Task'lar verilebilir etkinlik amacıyla. Task'lar görevlerdir. Onlar projeler mesela içerisinde task'lar yedirilebilir ve sınıfta katılımları geliştirilebilir öğrencilerin. Syllabus, functional notional syllabus diye geçer. Fonksiyonlar, işlevler, işte asking for permission diye bir ünite olur mesela. Ana dilin çok spesifik bir rolü yoktur bu yaklaşımda. Kullanılmaz mı? Kullanılabilir işe yaradığı sürece. En çok öğrenilen dil kullanılır. Sadece etkinliklerde değil, öğretmen açıklamalarda bulunurken de hedef dili kullanmaya özen gösterir. Bunun dışında evet, ikinci dil Grammar Translation'daki gibi odaklanılan bir nokta değil, bir araç gözüyle, iletişime yönelik bir araç gözüyle görülür.
Değerlendirme nasıl olur bu yaklaşımda? Öğretmen öğrencilerin doğruluğunu, accuracy'sini, fluency'sini yani akıcılığını değerlendirir. Onlara iletişimsel testler verebilir. Integrative'dir yani becerileri dinleme, konuşma gibi becerileri birleştiren tarzda etkinlikler hazırlanır. Ki bunların amacı da zaten real communicative function'a hizmet etmektir. Yani iletişimsel işleve. Örneğin öğretmen öğrencinin bir mektup yazmasını isteyebilir arkadaşına. Gerçek hayatta yapacağı bir şeydir çünkü. Bunun dışında oral olarak improvise edeceği, yani doğaçlama yapacağı durumlar verebilir onlara. Ve bu esnada onları gözlemleyip değerlendirmesini yapabilir. Amaç ve hedefler nedir? Öğrencileri iletişimsel olarak beceri sahibi yapmak, onlara hedef dili kullanabileceği, farklı bağlamlarda uygun bir şekilde kullanabileceği şekilde yardım etmek. Bu amaçla öğrencilerin bu işlevleri gerçekleştirmek için kullanacağı dil bilgisi, şekilleri, anlamlar, işlevler öğretilebilir. Öğrenciler farklı formları bilmeli ki bunları farklı işlevlerde kullanabilsin. Yani gramer burada birazcık devreye giriyor diyebiliriz ama çok odak noktası değil daha önce söylediğim gibi. Öğrenciler herhangi bir işlevi, örneğin izin isteyeceği sırada hangi formu kullanabileceğini kendisi seçebilmelidir. Onlara bu beceriyi kazandırmayı amaçlıyoruz. Hata düzeltme tolere edilir, hoş görülür. Bu çünkü doğal bir sonuçtur, doğal karşılanır. Öğrencinin zaten sınırlı bir dil bilgisi var. O yüzden onlardan çok bir şey beklenmez. Önemli olan onların iletişim kurma çabasıdır. Başarılı iletişimciler olmasıdır. Bu durumda öğrencilerin duyguları motivasyon açısından çok önemlidir. Onların hatalarına odaklanıp motivasyonlarını bozmaya gerek yoktur. Öğrenciler bir şeyleri hayatlarında kullanacakları bir şeyleri öğrendiğini hissetmelidir. Bu şekilde onların güvenlik hissi, security hissi geliştirilebilir. Özellikle iletişimsel, arkadaşlarıyla beraber çalışabilecekleri ortamlar onlara sağlanırsa bu başarılacaktır. Öğretmen onlara fikirlerini ifade etmek için de fırsatlar verir ve kendi kişilikleriyle hedef dili, fonksiyonu birleştireceği fırsatlar onlara verilir. Böylelikle öğrenciler daha kendilerini güvende hissederler. Bunu sağlamak için oyunlar, dramalar, eğlenceli etkinlikler de kullanılabilir sınıf ortamında.
Teknikler, otantik materyaller, gerçek hayatta materyaller kullanılmalı. Cümleler karıştırılıp verilebilir düzeltmeleri, böylelikle iletişim kuracaklarında cohesion ve coherence nasıl sağlanır onu da öğrenmeleri, yani tutarlı bir şekilde konuşma nasıl sağlanır, bir hikaye anlatıyorsa doğru sırada nasıl anlatılır, karşıdakine nasıl ifade edilir öğretilebilir. Dil oyunları daha çok iletişimsel işlevleri öğrettiğimiz şekilde, tekrar edecekleri şekilde oynatılabilir. Picture Strip Story yine cohesion ve coherence'ı sağlamak için verilebilir. Opinion gap'leri doldurmaları için ayrı ayrı verilebilir onlara. Öğrencilerde hangi hikayede hangi noktanın ne zaman geleceğini, hangi sırada geleceğini değerlendirebilirler. Role play'ler yaptırılabilir onlara çünkü öğrendikleri işlevi pratik yapacak bir fırsat verir. Gerçek sosyal topluma içine çıktıklarında kullanabilecekleri fırsat verir. Bir ön alıştırma olur onlarda. Improvisation yani doğaçlama yapılacaksa daha gerçekçi olacaktır. Çünkü dış dünyaya çıktıklarında her şey ellerine hazır gelmeyecek. Anlamayacaklar, tahmin edilemeyecek durumlarla karşılaşacaklar. Buna özen gösterilebilir. Evet, tekrar odaklanılan beceri dil alanlarında işlevler önemli demiştik. Communicative Approach'ta. Formlar daha az öncelikli bu yaklaşımda. Intonation, tonlama, vurgu, hangi ortamda nasıl konuşacak bunlar öğretilir. Cohesion, coherence az önce söylemiştik öğretilir. Conversation tarzında daha çok dersler geçecektir. Dolayısıyla dört beceri de en baştan itibaren öğrenilebilir. Okuma ve dinlemede skimming yani ana fikri bulma, scanning herhangi bir spesifik bilgiyi bulma şeklinde görevler olarak verilebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi seyirler.